Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiqlal TV Haber Bültenimize hoş geldiniz. Programımızda Doğu Türkistan'daki gelişmeler ve dünya gündemindeki Doğu Türkistan'la ilgili konuları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Suudi Arabistan'la Çin arasında 50 milyar dolarlık anlaşma. Suudi Arabistan yönetimi ekonomik olarak akışın, emlak sektöründeki çöküş nedeniyle hala toparlanamayan Çin'in imdadına yetişti. Suudi Arabistan'ın kamu yatırım fonuyla Çin'in en büyük finans kurumları arasında yapılan 50 milyar dolarlık yatırım anlaşması imzalandı. Anlaşma 2023 yılında Çin'e doğrudan yatırım yapan yabancı sermaye akışının 1,5 katı büyüklüğünde bir tutarı kapsıyor. Suudi Arabistan tarafından yapılan açıklamaya göre anlaşma, Çin Ziraat Bankası, Çin Merkez Bankası, Çin İnşaat Bankası, Çin İhracat ve Kredi Sigorta Kurumu, Çin İhracat İthalat Bankası ve Çin Sanayi ve Ticaret Bankası ile yapıldı. Anlaşmalarda detaylara yer verilmezken, ortaklıkların iki ülke arasında hem borç hem de öz sermaye yoluyla karşılıklı sermaye akışını teşvik etmeyi hedeflediği belirtildi. Bu anlaşmalar Suudi Arabistan Kamu Yönetim Fonu'nun küresel ölçekte kurumsal ortaklıklar geliştirme stratejisinin bir parçası olarak görülüyor. Yatırımların hangi alanlarda kullanılacağı ise henüz netlik kazanmış değil. Çin'in Tayvan'ı işgali televizyona taşındı. 21. yüzyılın başında Irak'ı işgal edip tüm odak noktasına Orta Doğu'yu yerleştiren Amerika Birleşik Devletleri, Barack Obama döneminde sinyalleri verilen eksen değişikliğini Donald Trump'ın başkanlığında ete kemiğe büründürdü. Washington yönetimi Suriye gibi ülkelerde asker sayısını azaltıp Güney Asya'daki müttefikleriyle Çin'i kuşatmaya başlarken Orta Doğu siyasetinde ise boşluklar ve gri alanlar oluştu. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması ise dengeleri kökünden değiştirdi. Zorunlu olarak Avrupa'yı uluslararası ajandasının ilk sırasına yerleştiren Amerika Birleşik Devletleri, Kiev yönetimine 10 milyarlarca dolarlık silah yardımı sağladı ve NATO'daki müttefikleriyle de Washington yönetimini takip etti. Geride kalan yıllarda Güney Asya'daki en ciddi rakibi Çin'le özellikle de Tayvan üstünden restleşen Amerika Birleşik Devletleri, tartışmalı Güney Çin Denizi etrafındaki ülkelerle tekrar tekrar anlaşıp Pekin yönetiminin etrafını sardı. 30 yıl sonra Amerikan birliklerinin ilk kez Filipinlere dönüşünü sağlayan anlaşmayla Şubat 2023 itibariyle Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Çin Denizi çevresinde oluşturmaya çalıştığı savunma kalkanı tamamlanmış oldu.
En güneyde Avustralya'nın, en kuzeyde ise Japonya ve Güney Kore'nin yer aldığı hatta tek eksik Filipinler'di. Tayvan'da yayınlanan Zero Dawn isimli dizinin fragmanında Çin'in ülkeyi işgaline dair sahneler yer verildi. 17 dakikalık fragman Tayvan'da çok ses getirdi. Yerel medyada manşetlere konu oldu ve YouTube'da 1 milyondan fazla izlenime kazandı. Bölgedeki gerilimin artmasıyla birlikte de savaş çanları çalmaya devam ediyor. Ancak Tayvan tarafı harika bir ekonomik pazar olan bölgeye bu diziyle birlikte yeni yatırımcılar da çekmek istiyor. Çünkü Tayvan halkının Çin işgaline direneceğini belirtiyor. Dahası Tayvan hükümeti ve ordusu da diziyi destekledi. Başkanlık ofisi, başkanın konuşmalar yaptığı bir odada dahil olmak üzere dizinin kendi tesislerinde çekim yapmasına izin verdi. Ve ordunun onayıyla yapım ekibi rutin tatbikatlar sırasında bir savaş gemisinde sahneler çekti. Dizi, Pekin'in adanın yakınında kaybolan bir PLA uçağını arama ve kurtarma hamlesiyle Tayvan'a deniz ve hava ablukası uygulamasıyla başlıyor. Dizide Çin askerleri Tayvan tarafından kontrol edilen bir ön cephe adası olan Kinmen'e çıkarma gönderiyor. Denizde savaşı elbette Tayvan kazanıyor. Tayvan-Çin savaşını ise yapay zeka Defek ile başlatıyor. Dizinin birçok sahnesi ise askeri uzmanlar tarafından desteklenen olası savaş senaryolarından yer alıyor. Tayvan Ulusal Savunma ve Güvenlik Araştırma Enstitüsü'nde askeri danışman olan bir yetkili Zero Day'e danışmanlık yapıyor. Uzmanlar dizinin Çin'in gri bölge taktiklerine karşı koymada önemli bir güç olacağını belirtiyor.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.